Ще ви снимам.
Macht meine Tochter Video.
И аз ще ви снимам.
Das zeige ich auch eu Presse, Presse.
Yok проблем. Дай ми документите ми
Nein. Au, hey, hey,
Hey hey hey, anahtarımı bırak.
Абе, ей,
hey,
Anahtarımı bırak.
ей!
hey, was machen Sie hier?
Dur benim anahtar.
Bulgarian police, бе!
Aa, aa, araba benim.
Polizei, Polizei macht sowas nicht.
Пашапорт лет.
Nein.
Bak bu adam behindert, bu adam
Пашапорт лет.
Ich bin behindert.
behindert.
А, инвалид.
Tamam mı? Yemin ederim benim.
Инвалид. Шофер yok инвалид.
Onu ver, ver, onu da alır.
Шофер yok инвалид.
Doch, ich gebe.
Той е инвалид.
Anlamadım, anlamadım.
Yok инвалид.
Bak.
Kanım yok инвалид. Нали?
Anlamadım.
Шш, не ме снимайте, кажете ми такова, ще чупа телефона.
Englisch oder Deutsch?
Пашапорт, driving license.
Türk
Türkisch.
Пашапорт, driving license.
Baba ver. Cezamızı ver, biz parayı verelim.
Korkma oğlum, bir şey yapamaz.
Документ официал, no problem.
Sofia zahl ich, gib meine Strafe.
Штраф е.
Strafe
Ja, gib meine Radarstrafe, ich zahl.
Bitte kanım. Bitte, bitte штраф.
İn diyor, tamam. İneyim ama ya geri vermezsen, geri
Çekil bir.
Bir dakika dur.
vermezsen.
Роса, мистер.
Hier ist Russland. Guck hier. Guck hier.
Кукин.
Guck hier. Nein.
Ama geri vermezsen, geri vermezsen.
Dann will ich meine Strafe. Wo habe wo, wo, wo,
No problem. Треба ми документ.
Tamam.
wo habe ich hier gefahren? Wo habe ich hier gefahren?
Problem yok yahu.
Wo habe ich hier gefahren?
Колега! Я
Wo habe ich hier gefahren?
Hani eğer başka bir şey var mı?
Kommt, aber kommt, kommt ganze türkische Fernsehen, deutsche Fernsehen.
No, pro, no problem, no problem.
Was Sie, Name,
Казвам, малко,
Avrupa olacak.
Name, wie heißen Sie mit,
малко те вържа. Малко ще те вържа.
Anahtarı alacak, elimi çok kötü acıtıyor.
wie heißen Sie mit Name?
Спокойно.
Kann ich auch Ihre Pass sehen?
Alabilir miyim? Anahtar aldı bitecekti.
No problem.
Pass.
Hadi biz siktir git.
No problem.
Aynısını yapacak
Kann ich Ihre Pass
No problem.
pastanımızla.
sehen, dass Sie
Evet.
No problem.
Cidden bir
Polizei sind?
А, полицай, дай ми документ, шофьор.
de Avrupa olacak. Nasıl bir Avrupa?
Dokument, deine Dokument will ich auch sehen. Komm, deine Dokument will ich auch sehen, wenn ihr Polizei seid.
Du, wenn du willst.
Брат, не ми да документ.
Ich will,
Polis olacaklar bir de. Zeigen Dokument. Wir zeigen Dokument.
Снима
aber hier,
Aber
през цялото време.
hier ist Dokument. Meine Autos, ich habe gerade vom Grenze gekommen. Hier sind ganze unsere deutsche Pass.
wir haben her şeyi gösterdik gösterdik.
Aksaray'a yolculuk, Mannheim'dan geliyorum. Bulgaristan'da girdik. on kilometre sonra kızımla sürüyordu arabayı. Zaten tırın arkasındaydık. Süratli değildik. altmışlık yoldu. Biz de altmış gidiyorduk. Çek dedi sağa. Çektik. Ondan sonra dedi ki e, siz dedi radara girdiniz. Dedim o zaman gösterin bize bunu. Tamam, cezamı yazın. Yok dedi. Arabanın ruhsatı, kimli, e, pasaportunuz ve bunları istedi. E, ben de vermedim ehliyeti. İlle bunları almak istedi. Ben de gösterdim uzaktan. Zaten yeni kontrol olduk. Pasaportun nesini ben ona vereceğim. Derken arabanın kontağına anahtar eline attı. Almak istedi. Ben de attım, kızım da attı, alamadı Bulgar polisi. Ondan sonra dedim ki ne, madem e, benim kimliğimi istiyorsan vermemi, sen de o zaman kendi polis kimliğini bana göster. Yaka bir kimliği yoktu. Derken bir, bayağı sert olduğunca inin dedi. İndik. Öbür arkadaşını çağırdı. Öbür arkadaşına da aynı durumu anlattım. Gidin dedi. Baktı bizden şey yok. Çocuğum da çekiyor. Alman konsolosluğunu da arayacağım dedim. Çünkü ben Alman vatandaşıyım. Bu şekil bir şey yaşadım.